Bence iki önemli önemi var. Birincisi bölgesel işbirliği çerçevesi. Hani bu böyle biraz şey gibi gözüküyor. Uzun dönemli, muğlak bir mesele gibi gözüküyor ama Türkiye açısından öyle bir şey değil. Yani gerçekten şimdi günümüzde dünyanın gittiği gidişatı görüyorsunuz. Ciddi bir belirsizlik ortamı var. ABD'nin Çin'le kapışması, Avrupa Birliği, Ukrayna Savaşı, gerçekten ülkelerin komşularıyla iyi geçinmesi, bölgesel işbirliği oluşturması ve ticaret yollarını açık tutması lazım. Ermenistan'ın bu bakımdan Türkiye açısından bu bölgesel işbirliğinde eksik parça. Yani her şey tamam, Ermenistan eksik. Yani Ermenistan geldiği zaman daha da güzel bir işbirliği ortamı oluşacak. Türkiye buna inanıyor. Yani bunu şey için söylemiyorum. Nasıl denir size? Hani böyle sevimli gözükmek için söylüyorum. Gerçekten bu Türk politika belirleyicilerinin gerçekten kafasında olan bir hesaplama. Yani Ermenistan eksik parça. Bu eksik parça da giderilirse gelecek daha güzel olacak. İkincisi ise sembolik.